Vezir Köprü Cumhuriyet Anaokulu'nu temsilen geldik aslında. E, okuldaki çocuklarımızla beraber gelecektik. E, ancak pandemi dolayısıyla e, risk almak istemediğimiz için çocuklarımız gelemediler. E, o yüzden çocukların adına e, birer tane isim kartı çıkarttık. Her çocuğumuzun bir fidanı olmasını istedik. E, dikilen fidanlara da çocuklarımızın isim kartlarını astık. Şey, 네, <목소리도> 러